Merhabalar. Bu videomuzda geride bıraktığımız haftanın yorumunu sunacağız. Türkiye ve dünyada mücadele olanaklarının arttığı, ezilenlerin kendilerine dayatılan bu karanlık sisteme itirazlar geliştirdiği bir hafta daha yaşadık. Türkiye'den ve dünyadan gelişmelere değineceğiz. Erzincan'ın İliç ilçesinde meydana gelen maden faciası gündemdeki yerini korumaya devam etti. Toprak altında kalan 9 işçinin bedenine hala ulaşılabilmiş değil. Facia, emperyalistlerin yerli işbirlikçiler ile ülkemizi nasıl bir sömürü bataklığına çevirdiğinin göstergesi oldu. Çevre Bakanı olduğu dönemde İliç Madeni'nde ÇED olumlu raporu vermesiyle bilinen AKP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum'un ÇED raporuyla toprak kaymasının ne alakası var ifadeleri tepkiyle karşılandı. Yerel seçimlerde ülkenin önemli gündemlerinden. AKP'nin 3 büyük şehirdeki adaylarının düşük profilli oldukları ifade edilirken CHP'nin asıl olarak İmamoğlu tarafından belirlendiği söylenen adayları ise ne yazık ki rant, talan, patron belediyeciliği konusunda herhangi bir alternatif oluşturamıyor. Örneğin halkın büyük tepkisini çeken Lütfi Savaş yeniden aday yapıldı. Sosyalistler cephesinde ise dağınıklık devam ediyor. Güçlerimizi yan yana getirirsek birçok yerde başarı elde edebilecekken birbirimize karşı aday çıkarma yarışına girilmiş durumda. Türkiye İşçi Partisi Kadıköy adaylığını koyan Maçoğlu'na rağmen parti genel başkan yardımcısını aday göstererek tepki çekti. DEM Parti de Kadıköy'de aday koydu. Buna karşılık TKP küçük hesapların peşinde olmayacağız diyerek Samandağ'da TİP adayını destekleme kararı aldı. Gebze'de CHP ve DEM Parti de TİP Genel Başkanı Erkan Baş'ın adaylığını desteklediğini belirttiler. Türkiye'de şeriat savunucularına gösterdikleri tepkiler ile dikkat çeken Ege Akersoy'a verilen ceza ve Feyza Altun'un gözaltına alınıp serbest bırakılması önemli konular arasındaydı. Bir tartışma da 2. Abdülhamit'in torununun düğününde yaşandı. Düğünde Şevki Yılmaz isimli gericinin Mustafa Kemal hakkında Selanik'ten gelen dönme ve Osmanlı'yı süren soysuzları lanetliyorum ifadeleri tepki çekti. Düğüne katılan İlber Ortaylı'nın bu sözler karşısındaki tepkisizliği eleştiri aldı. Ortaylı birçok programa katılarak durumu kurtarmaya gayret gösterse de pek başarılı olamadı. İstanbul Üniversitesi'nin turistlere açılması, öğrencilere ise sınırlandırılması üniversite gençliğinin eylemleriyle protesto edildi. Gençlere kampüsler arası geçiş yasağı konulmuştu. Duruma tepki gösteren gençlik yaptığı eylemler ile söz, yetki, karar üniversite bileşenlerine diyor.
Emekçilerin direnişleri de Türkiye'de ve dünyada birçok merkezde devam etti. İliç halkı maden sahasında yapılan aramaların durdurulmasını protesto etti. Sputnik işçileri direnişlerini sürdürüyor. Urfa TÜVTÜRK Polçak direnişi 2000. gününe yaklaşıyor. Agrobay işçileri de mücadeleye devam ediyor. Demiryolları emekçileri, inşaat işçileri direnişler örgütlüyor. Yalnızca Türkiye'de değil, dünyanın çok çeşitli yerlerinde de emekçiler kendilerine dayatılan sefalet koşullarına itirazlar yükseltiyor. Almanya'da, Yunanistan'da, Fransa'da gelişen direnişler bunlara örnek verilebilir. Gazze'de yaşanan insanlık dışı saldırganlık devam ederken ABD'de bir savaş pilotunun kendini yakarak İsrail'i protesto etmesi gündemde çok önemli bir yer kapladı. Filistinliler katledilirken bu duruma ses çıkaran ülkeler uluslararası politik alanda mahkum edilmeye çalışılıyor. Güney Afrika ve Brezilya Devlet Başkanı Lula bu saldırganlıklara dur diyen isimler arasında. AKP'nin Somali'de deniz güvenliğini sağlama görevi üstlenmesi de önemli gelişmeler arasındaydı. Ayrıca Wikileaks'ı kurarak ABD'nin savaş suçlarını teşhir eden Julian Assange'ın davası da ses getirdi. Evet, medya hem dünyada hem ülkemizde genel olarak egemen güçler arasındaki mücadelelere ışık tutarken dünyada ve ülkemizde ezenlerle ezilenler arasındaki mücadele bütün alanlarda sürüyor. Kadını ve erkeğiyle işçiler, emekçiler, gençler hakları ve özgürlükleri için direniyor. Bu mücadeleler devrimcilerin bilinçli ve militanca desteğini bekliyor. Yorumumuzu dinlediğiniz için teşekkür ediyor, iyi haftalar diliyoruz.